25 Haziran Cumartesi, Bir Gün Gazetesi, Doğan Tılıç, Seçimler, Vatandaşlık ve Medya. Gazetecilerin sansür yasası diye protesto ettikleri kanun teklifinin görüşülmesi önümüzdeki haftaya bırakıldı. Yani itiraz edip sesinizi duyurmak için önünüzde birkaç gün var. Bu yasanın yalnızca gazetecileri ilgilendirdiğini düşünmek ve itirazı da onlara bırakmak ölümcül bir vatandaşlık hatası. Halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli bir şekilde alenen yayan kimseye 1 yıldan 3 yıla kadar hapis diyen ve bu işi gerçek kimliğini gizleyerek ya da bir örgütün faaliyeti çerçevesinde yapanlara yarı oranında ceza artırımını öngören yasa gazetecilerden çok vatandaşları ilgilendiriyor. İktidarın hoşuna gitmeyen herhangi bir bilgiyi paylaştığınızda, misal bir çiftçi yağmur yağmadı, buğday kıtlığı çekilecek, ekmek daha da pahalanacak diye bir mesaj paylaştığında kendini demir parmaklıklar ardında bulabilir. Gazeteciler de iktidarın hoşlanmayacağı şeyleri yazmasınlar isteniyor. Neden şimdi peki? Memleket tarihinin en kritik ve iktidar açısından varlık yokluk meselesine dönüşmüş bir seçime gidiyoruz. İktidar bu süreçte ağzımızı açarken bin kere düşünelim, söyleyeceğimiz sözlerin neye mal olacağını iyi hesap edelim, korkup susalım ve bilinçli vatandaş değil, uyumlu seçmen olalım istiyor. İktidar yönetmeyi sürdürebilmesinin iletişim ortamını tümüyle denetim altına almaya ve bilgiyi işine gelecek şekilde manipüle etmesine bağlı olduğu hesabıyla hareket ediyor. İşte bu asla sadece gazetecilerin meselesi değil, onlardan çok geçen gün Mersin'de ekonomik krize dikkat çekmek için dükkanına asacağı pankarta engel olunarak gözaltına alınan ve kasasını Erdoğan'a fırlatan esnafın meselesi. Seçimi ve nasıl bir ülkede yaşamak istediğini dert eden her vatandaşın derdi. Antik Yunan kentlerinin agorasında her şeyi konuşup tartışarak oy verdiğimiz doğrudan demokrasinin yerini temsili demokrasiler aldığından beri gazetecilik vatandaşların seçimlerde bilinçli tercihler yapmasının ön koşulu sayılıyor. Seçim sonuçlarını gazetecilerin belirlediğini ileri süren çok sayıda politikacı medyanın rolünü kasten abartıyor. Ancak medyanın siyasetteki rolü inkar edilemez. Önemsiz olsa kontrol etmek için bu kadar çırpınmazlardı. Medya neden söz edip neden söz etmediğiyle, hangi adayı görünür kılıp hangilerini gözlerden uzak tuttuğuyla seçmen tercihlerini etkiliyor. Bazen yerinde ve zamanında kullandığı bir fotoğraf bin sözcükten daha çarpıcı oluyor. O yüzden çöpten yiyecek toplayan insan görüntüleri iktidarları öfkelendiriyor.
Ne yazık ki medya ve son yıllarda öne çıkan kamuoyu araştırma şirketleri seçimleri bir tür at yarışı gibi anlatarak vatandaşların dikkatini ideolojilerden ve programlardan çok hangi adayın önde, hangi adayın ne kadar geride olduğu ve hangi adayın geriden atak yaptığı gibi bir çerçeveye sıkıştırıyor. Böylesi bir yarış çerçevesi nitelikli analiz sunanların gerektiği gibi öne çıkmasını engelliyor. Çoğu zaman bel bağlanan sosyal medya sadece sizin gibileri duyduğunuz yankı odalarına dönüşüyor ve sizi hayatta hiçbir araya gelmeyeceğiniz politikacılarla doğrudan ilişki içinde olduğunuza inandırıyor. Kritik seçim süreçlerinde medyanın ve gazetecilerin seçim güvenliğini de denetleyebilecek bir özgürlüğe sahip olması yaşamsal önem kazanıyor. Kısacası özgür ve eleştirel gazetecilik hele de böylesi kritik bir seçime gidilirken gazetecilerin mesleki sorunu olmaktan çok vatandaşlık sorunudur. Umarım şu son birkaç gün o sorumlulukla değerlendirilebilir. 25 Haziran Cumartesi, Bir Gün Gazetesi, Doğan Tılıç, Seçimler, Vatandaşlık ve Medya.